Yeryüzünde içme ve kullanma suyunun miktarı sınırlıdır. Zamanla suların azalması, insan nüfusunun artması ve suların kirlenmesi insanın yaşamını olumsuz yönde etkilemektedir. Çevre kirliliği denilince aklımıza ilk önce hava, su ve toprak kirliliği gelmektedir. Bunların içinde en çabuk kirlenen kuşkusuz ki sudur. Çünkü her kirlenen şey su ile yıkanır ve temizlenir. Bu da kirliliğin son mekanının su olduğu anlamına gelir.
Hepimizin bildiği gibi dünyamızın dörtte üçü sularla kaplıdır. Sular insan hayatında önemli bir yere sahiptir. Temizlik yapmak insan sağlığı açısından büyük bir öneme sahip olan su kaynaklarımızı yok etmeye çalışan insanlar aslında dünyamızın dörtte üçüne de zarar vermiş olurlar. Denizlere atılan çöpler yüzünden birçok deniz canlısı zarar görmektedir. Deniz kaplumbağaları denize atılan poşeti deniz anası sanıp yiyor ve hastalanıp ölüyor. İnsanlar denizlerden tutulan balıkları yiyip zehirli balık yediği için onlar da ölüyor.